Oh, sizi çok özledim ya. <clears throat> En son videomda dedim ki bol bol video çekeceğim, video çekmeye çalışacağım dedim arkadaşlar ama inanın olmuyor. Hep bir şey çıkıyor. İşten geliyorum. Genellikle işten geldikten sonra üstümü başımı değiştirip elimi yüzümü yıkayıp seriliyorum. Ya yemek yiyorum ya da e, T V'de bir şeyler izliyorum. Neyse, hemen size aldıklarımı göstereceğim. Gratis'te biliyorsunuz e, bir sürü indirim vardı arkadaşlar. Şu sıra on beşinci yılı özel Gratis'te tüm ürünlerde mağaza genelinde indirim olduğu için ben de neredeyse bayağı bir alışveriş yaptım. Önümüzdeki videolarda da diğer yaptığım alışverişteki ürünleri size göstermeye çalışacağım. Ama ondan bağımsız önce şunu göstereyim. Şöyle bir cüzdan aldım. Küçük mini bir cüzdan istiyordum. Özellikle kırmızı renk. Bu tam olarak kırmızı değil, biraz bordo. Tam kan kırmızısı değil. Böyle bir cüzdan aldım. Minik. Daha sonrasında powerbank ihtiyacım vardı arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen. Şöyle bir powerbank aldım. Bu powerbank benim için çok iyi oldu. İki sefer şarj ediyor. on binlik ve en güzel özelliği arkada kabloları bulunuyor. Her telefon çeşitine göre Android ve iPhone için. O yüzden çok kullanışlı bir powerbank oldu. Bunu alalı da zaten bir ay kadar oldu. Şimdi Gratis'ten aldığım ürünleri göstereyim hemen size. Şöyle bir orkid aldım. Fiyatlarını da söyleyeceğim tek tek. Şöyle Dalin sprey aldım. Bunu iş yerinde çok kullanıyorum. İyi oluyor. Misel suyum bitmişti. Garnier'ın şu misel suyundan aldım. Çift fazla olandan. Bunu bu arada ilk defa aldım. Ürünleri göstereyim. Fiyatlarını en son söyleyeceğim. Yüz için ağda bandı aldım. Özellikle şu bölge için arkadaşlar çok iyi oluyor. Birazdan yapacağım hatta. Daha sonrasında şöyle yine Be Beauty'nin ağda sonrası temizleme yağını aldım. Kış geliyor. Kış geldiği için benim dudaklarım çok çatlar. O yüzden indirimde görmüşken hem Blistex'in hem Neutrogena'nın hem de Vaseline markasının şöyle üç tane dudak ürünü aldım. Bu aslında A yüz birlere çok sıklıkla geliyor ama indirimliydi. Gratis'te görünce aldım aloe veralı olanı. Normalde hep kakaolu olanını kullanıyordum. Blistex'i aldım. Bu Blistex'i sivilce tedavisi sonrasında kullandığım için, hatta sivilce tedavisi esnasında kullandığım için çok güzel bir dudak nemlendirici ürün. Bir de şöyle Neutrogena'nın ürününü aldım. Bunlar benim vazgeçilmez sürekli aldığım ürünler. Çünkü benim kışın dudaklarım çok çatlar. İndirimde görmüşken bol bol aldım.
Şunu belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Beaulis e, yeni lollipop şeklinde hem lip gloss hem de e, lip balm çıkardı. Yani bir tarafı lip balm, bir tarafı lip gloss. Şu tarafı lip balm, bu tarafı da lip gloss. Bunu daha hiç açmadım. İlerleyen videolarda deneriz. Şimdi zaten işten yeni geldim. E, yüzümde de makyajım var. O yüzden deneyemeyiz bunu. Bu çok hoşuma gitti. Bir de bunun yeşilli olanı vardı. Bir de pembeli olanı vardı. Pembeli olanı bitmişti. Yeşili almadım. Ben de turuncuyu aldım. Bir de arkadaşlar şu ne zamandır almak istediğim e, kapatıcıyı aldım. Salmon'un Skin Food kapatıcısı. Şöyle göstereyim. Meşhur. iki numara bana koyu geleceği için arkadaşım bir numarayı verdi. Daha hiç denemedim. Ürünleri zaten alalı bir gün oldu. Dün yaptım bu alışverişi. E, poşet içinde koydum kenara. Size de göstermek istiyordum aldığım ürünleri zaten. Şimdi fiyatlarını hızlıca söylemek istiyorum. E, fiyatlarını dinleyebilmek için arkadaşlar, yani fiyatlarını öğrenebilmek için videoyu izlerseniz iyi olur sizin açınızdan. Çünkü tekrar sormayın ürünlerin fiyatı ne diye. Şimdi e, şunu yüz otuz altı T L'ye almışım. iki yüz kırk dokuz T L'den düşmüş. Skin Food üç yüz kırk dokuz elliden yüz doksan iki liraya düşmüş. iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş olduğu için bu şekilde düştü. Ee, Beaulis, Beaulis'in şu ürünü iki yüz yetmiş dokuz liradan yüz elli üç liraya düşmüş. Ee, Garnier göz temizleme ürünü üç yüz elli dokuz liradan yüz doksan yedi liraya düşmüş. Aslında şu an fiyatları söyleyince de şişirilmiş ve şişirilmiş fiyatlar üzerinden düşmüş olduğunu çok iyi anladım. Olsun. Dalin kolonya yüz on liraymış, altmış buçuğa düşmüş. Blistex yüz elli yediden seksen altıya düşmüş. Nivea yüz on beşten altmış üçe düşmüş. Be Beauty ağda temizleyici, e, ağda sonrası temizleme yağı yetmiş dokuzdan kırk üç kırk beşe düşmüş. Vazelin yüz altmış beş liradan Vazelin yüz altmış beş liradan doksan liraya düşmüş. Be Beauty yirmi dörtlü Sira'da da altmış altı T L'den otuz altı T L'ye düşmüş dostlarım. Böyle bir alışveriş yaptım. Tabii ki bu ara çok alışveriş yaptım. Diğer yaptığım alışverişte aldığım ürünleri de diğer videolarda size gösteriyor olacağım. Bir de yanımda poşetim yoktu. Yine şöyle Gratis'in bez poşetini aldım. Yani bu bez poşetlerden de bir iki üç tane elimde vardır. Ama güzel oluyor, kullanışlı oluyor. Dışarı çıkarken bir eşya taşımak için iyi oluyor. Şimdi bu ürünleri poşetin içinden çıkarmamıştım. Ee, kenara koymuştum. Size de video çekip göstermek istemiştim. Ee, şunun yanı sıra arkadaşlar, şimdi bu ürünleri bitirdim. Size anlattım. İş nasıl gidiyor merak eden arkadaşlarım varsa kısa bir dipnot geçeyim. İşime devam ediyorum. İşim güzel gidiyor. Şükürler olsun. Gönlüme göre bir iş buldum. Yani maaşı az. Evet, asgari ücret alıyorum arkadaşlar ve İzinlerim de dostlarım bir hafta cumartesi, bir hafta pazar. Güzel gidiyor şimdilik. Çalışmaya devam ediyorum. Kış vardiyasına geçti. Kışın saatlerimiz e, bir saat daha geriye çekildi. Normalde yaz sezonunda on iki dokuz çalışıyordum yaz saatleri. E, kışa girdiğimiz için kış sezonuna on bir sekize çekildi. E, yarından itibaren sabahçı vardiyada çalışacağım. Sabahçı vardiyam değişmedi. Sabah dokuz, akşam altı şeklinde çalışmaya devam edeceğim. Yani bir hafta sabah dokuz altı, bir haftada on bir sekiz şeklinde devam edeceğim. Kısaca böyle bahsetmek istedim dostlarım. Sizi çok seviyorum. Ee, şimdi inşallah video çekebilirim. Sık çekmeye çalışacağım ama söz verip sizi de bekletmek istemiyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.